Bizim mesleğimizde fikri takip diye bir olay var. Fikri takip gündeme getirilen bir konuyu anımsatmak, hatırlatmak ve takip etmek anlamına geliyor. Bugün fikri takip yapacağız sizlerle beraber. Çünkü çocuklarımızı, bugünümüzü, yarınlarımızı yakından ilgilendiren bir olay. Geçtiğimiz günlerde Türkeli Belediyesi'nin tonlarca çöpü arıtma tesisine getirme zorunluluğu olmasına rağmen tam da ilçenin merkezine döktüğünü size hem görsel olarak göstermiştik hem de bu konuyu gündeme taşımıştık. Şimdi görsel tekrar geliyor. Durum bu. Türkeli Belediyesi çöpünü, tonlarca çöpü merkeze, ilçe merkezinin de bulunan bir dereye, dere yatağına döküyor. Dereyi görüyorsunuz burada. Bu çevre katliamı olarak gündeme taşımıştık değerli izleyenler. Zaten öyle. Görüntüler ortada. Şimdi bir hesap yapalım hadi. 5 günde neler kaybettik ona bakacağız. Türkeli ilçesi nüfusu 17.211. Kişi başına düşen çöp miktarı günde 1 kilogram olarak hesaplandığında 17.211 çarpı 5. Haberi yapalı tam 5 gün oldu. Eşittir 86 ton çöp. Evet değerli izleyenler, bu konuyu gündeme getireli tam 5 gün oldu. Türkeli Belediyesi'nden ses yok. Sinop Valiliğinden ses yok. Kaymakamlıktan ses yok. Çevre Şehircilik'ten ses yok. Herkes böyle. Peki tekrar soralım. Soracağız. Bununla ilgili kamuoyuna açıklama yapana kadar, bu işin, bu katliamın bedeli ödetilene kadar bu konuyu sormaya devam edeceğiz. Kime soracağız? Biz devleti Aliye'yi tanırız. Sinop Valisi Sayın Doktor Mustafa Özarslan ve Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği İl Müdürü Sayın Salih Livaoğlu'na tekrar soruyoruz buradan. Tam 5 gün geçti haberi yapalı. Tonlarca çöp çevreye atılıyor. Çevreye atılma cezası 200 küsür bin, kanun belli, her şey belli. Aradan tam 5 gün geçti. 86 ton çöp hala haberi yaptığımız günden beri doğaya gelişigüzel dökülüyor. Türkeli Belediyesi bunu yapıyor. Efendim, Sayın Valimiz, Sayın Müdürümüz, Sayın Kaymakamımız, yarınlarımızın emanetçileri, millet devletine emanettir. Ve bu emanetin birer bekçisi olarak sizlere soruyorum. Ne yaptınız? Bununla ilgili lütfen kamuoyuna bir açıklama yapınız. Hala çöpler vahşice doğaya dökülüyor. Geçtiğimiz videoda söylemiştim. Sadece valiye de seslenmek istemiyorum. Milletvekillerine de sesleniyorum. Allah sizin de sorumluluğunuz. Bu herkesin sorumluluğunda değerli izleyenler. Ne yaptınız? Hepinize buradan soruyoruz ve kamuoyu bu konuyla ilgili bir açıklama bekliyor.